Anneciğim rahmetli balkondan seslenirdi. Bekir, efendim derdim, bağırıyorum böyle kanter içinde. Bir gel. Ya ne söyleyeceksen söyle işte. Hayır, buraya gel aşağıya kadar. Aşağı kadar giderdim böyle büyük bir hışımla. Eğilirdi balkondan, ikinci kattan böyle yapardı. Kasaba git. 150 gram kıyma al. 150 gram. 150 gram Şoray abi. Ve bunu sessiz söylerdi. Çünkü başka paramız yoktu. 7 yetim çocuk bir evin içindeydik. O parayı atardı. Ben giderdim kasaba, 150 gram kıymayı alırdım. Onu da cebime koyardım. Poşetle şöyle sarmalar cebime koyardım. Eve gelirdim, annem böyle yapardı. Kıyma ha cebimdeymiş diye bunun mizahını yapardım. Ve gülerdik biz ailece buna. Yani biz aslında sadece fakirliğin, yokluğun imtihan olduğunu zannediyoruz. Oysa varlığın imtihanı yokluğunkinden çok daha acımasız be abi. Mutluyduk yani biz o zaman. Hakikaten mutluyduk.